Defne, hadi kızım. Geç kalacaksın okula.
Ben okula gitmek istemiyorum.
Nasıl yani?
Duydunuz işte, gitmeyeceğim.
Aa,
İlgi çekmeye mi çalışıyor acaba?
ay bir bilsem. Kızım, Defneciğim, hadi giyin de gel. Hani çok seviyordun sen okulunu?
Artık sevmiyorum.
Aa Defne kızıyorum ama bak.
Şşt.
Bırakın da uyuyayım ya.
Aa, kapıyı kilitliyor. Defne bak söz dinle.
Siz de bir kere olsun beni dinleyin. Okula gitmek istemiyorum, tamam mı?
Ya tamam değil küçük cadı. Tepemin tasını iyice attırdın ama ha.
Şşt, Pınar sakin ol.
Çık hadi bakayım oradan.
Böyle çözemeyiz. Dur bakayım. Tamam Defneciğim. Tamam, bugün okula gitme. Ama yarın gideceksin. Tamam mı?
Ya ne demek gitme Onur? Öyle canı istemeyince gitmemek olur mu hiç? Geç de olsa gidecek okula.
Pınar tamam, üzerine gitmeyelim şu anda. Bırakalım bugün istediğini yapsın. Yarın da böyle devam ederse biz konuşuruz. Ya da bir pedagoga gideriz.
Öyle mi dersin?
Tamam şimdi sinirlenme. Ben çıkaracağım onu dışarı. Defneciğim. Tamam senin dediğin olsun. Bugün okula gitmiyorsun. Sen de annenle yalıya gider resim yaparsın, tamam mı?
Yaşasın. Yaşa baba, seni çok seviyorum.
Canım kızım. Ben de seni çok seviyorum. Uf.
Tutturdu okula gitmeyeceğim diye. Kapıyı da kilitledi. Onur zor çıkardı odadan.
Allah Allah. Niye böyle yapıyor bu kız şimdi?
Doruk'u kıskanıyor. Alıştı tabii tek çocuk olmaya. İlgi de bebeğe yönelince kıyametler koptu. Aynı bana çekmiş.
Aa, sana mı çekmiş?
Ben de küçükken Berk çok seviliyor diye çocuğu ısırasım geliyordu biliyor musun? Bir keresinde böyle oyacaktım çocuğun gözünü.
Anasına bak, kızına al işte. Dur ben konuşayım Defne'yle, belki bana anlatır. Tamam?
Tamam canım.
Bak güzelim. Anneler babalar çocuklarını birbirinden ayırmazlar. Onları eşit severler. Ama Doruk daha çok küçük. Bebek o daha. Onun daha çok ilgiye ihtiyacı var. Anlıyor musun sen beni? O yüzden ona daha çok vakit harcıyorlar. Yoksa seni sevmediklerinden falan değil. Sakın ha böyle şeyler getirme aklına. Yahu ayrıca sen nasıl sevilmezsin? Böyle bir kız nasıl sevilmez ha?
Ya Gümüş, sence aşık oldun mu?
Hmm.
Hani filmlerdeki gibi.
Aşık mı?
Hı hı.
Mehmet'e oldum. Hala da aşığım.
Aşık olunca insan nasıl olur? Yani hep onu düşünür mü? Yanında olunca utanır mı?
Defne? Kız? Sen aşık mı oldun yoksa?
Denize mi?
Deniz mi? Allah Allah.
Pınar, ya hemen gelip söyleyeyim dedim ben.
Hah. Ne oldu Gümüş?
Vallahi
Ne oldu?
kızım için rahat etsin. Mesele Doruk falan değil.
Ne?
Kızım Defne okuldan birine aşık olmuş.
Ne?
Evet, damadın adı da Deniz'miş üstelik.
<laughs> Ay bak sen şu işe. Oh be, büyük bir problem değilmiş neyse ki.
Vallahi bugünlerde herkes aşık oluyor.
Başka kim var ki?
Dedem var, Defne var, Nihan var. Vallahi yakında Şeref anne de aşık olursa ben şaşırmayacağım.
Bir dakika, bir dakika. Nihan mı dedin sen?
Ha?
Nihan kime aşık ki?
Vallahi bilmiyorum, şirketten biri miymiş, neymiş? Neyse ya, benim gidip küçük aşık bulmam lazım. Görüşürüz.
Allah Allah. Nihan ilişki yaşıyor ve benim haberim yok, öyle mi? Onur da anlatmaz ki bir şey.
Beni fark etmiyor, görmüyor bile.
Nereden biliyorsun ki?
Önünden kaç defa geçtim. Başını kaldırıp bakmadı bile.
Bak canım, ben de çok küçükken aşık olmuştum. Kime?
Kime?
Mehmet'e. Afyon'a geldiğinde ben ona aşık olmuştum. Ama ilk başta o da beni fark etmedi.
Gerçekten mi?
E tabii, gerçekten. Ama yıllar sonra o da bana aşık oldu. Ben bunu hayal bile edemezdim ama oldu. Bak evlendik, çocuğumuz oldu. Defne, eğer o doğru kişi ise mutlaka seni bulur. Ben ne diyorum ya? Yahu sen daha çok küçüksün. Bak sen daha ne aşklar yaşayacaksın, öyle değil mi?
Ya.
E tabii. Üstelik çocuk daha yeni gelmiş. Daha alışamamıştır o okula. Ya bırak bir çekingenliğini atsın. Ben eminim seni zamanla fark edecektir. Yahu senin gibi güzel bir kızı görmemek mümkün mü?
<laughs> Çok sağ ol Gümüş.
Mümkün mü? Ha?
<laughs>
<laughs>
Çok seviyorum seni çok.
Yavaş.
Oo! <laughs>
Yerim ben seni. Ah. <laughs>
Hanımlar, muhabbetinizi bozmak istemezdim ama artık bizim eve gitmemiz lazım.
Hadi bakalım küçük arkadaşım.
Gümüş.
Ha.
Yarın olanları anlatırım ben sana.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Hı?
Onur, kızımız aşık.
Ne?
Evet, aşık olmuş bizim cadı.
Pınar, dün Doruk'u kıskanıyordu, bugün aşık. Nereden uyduruyorsun böyle şeyleri?
Ya tamam, yanlış anlamışım ben. Kıskanmıyormuş ama aşıkmış. Gümüş'e anlatmış her şeyi.
Ya ciddi misin sen? Defne aşık. Bu yaşta.
Ya aşkın yaşı mı olur canım?
Baksana olmuyormuş.
İyi. Yani Defne gece gelip Doruk'u boğmayacak değil mi?
Aman Onur. <laughs>
Ama ben şu müstakbel damatla bir görüşsem hiç fena olmayacak.
Onur sus ya.
Tabii canım, görüşmem lazım. Kimmiş bir tanıyalım.